Merhaba dostlar. Bugün size Triple P Olumlu Anne Babalık programının hedeflerinden bahsetmek istiyorum. Anne baba olmak kolay değildir. Eğlendirici ve ödüllendirici olduğu kadar zahmetli ve zorlayıcıdır da. Çoğu anne baba, anne baba olmayı eğitim ve hazırlık olmaksızın deneme yanılma yöntemiyle öğrenir. Bu durum zaman zaman çok stresli bir hal alabilir. İşte Triple P Olumlu Anne Babalık programı kapasitelerine ulaşmalarında çocuğunuza nasıl yardımcı olabileceğiniz hakkında size bazı pratik bilgiler vermeyi hedeflemektedir. Yine bu program çocuğunuzla nasıl olumlu bir ilişki geliştirileceği ve yeni beceri ve davranışları öğrenmelerine nasıl yardımcı olunacağına da göz atmaktadır. Ayrıca sorunlu davranışlarla başa çıkma konusunda bir takım tutum önerileri de sağlamaktadır.